Onun arkadaşı sayesinde tanıştık. Onun arkadaşı benim de arkadaşım. Aynı iş yerinde çalışıyoruz. iki bin on beş Mayıs ayında falan konuşmaya başladık. İki ay konuştuktan sonra İkimizin niyeti de ciddi olduğu için ailelerimize söyledik hani bu durumu. Önce olumsuz karşıladılar. Onlar da sonradan hani olumlu karşıladılar. Şubat'ın yedisinde sözlendik. Eylül'ün dördünde de nişanlandık. Bazen tartışmalarımız oldu ama hani oturup konuştuk, anlaştık. Sürekli sert cevap veren birisi değildi. Yani o da her şeyi olumlu karşılıyordu. Ben de olumlu karşılıyordum. Mustafa'ya en son çarşamba akşamı saat on, on buçuk falan da mesaj attım. Ben ona hatta bir sürü mesaj atmıştım gün boyunca ama bana döndükten sonra niye bana bu kadar geç cevap yazıyorsun dedim. O da bana dedi ki ben aşağıda babama yardım ediyorum dedi. O yüzden telefonu elime alamıyorum dedi. Ben de tamam dedim. Nasılsın dedim. İyiyim dedi. Sabah yani günaydın mesajı attım ona yedi kırk yedide. Yine bana cevap vermedi. Yine zaten ben sekizde işbaşı yaptığım için hani bir daha bana mesaj attı mı atmadı mı bakamıyorum. Öğlen paydosu bir buçukta bakabiliyorum telefonuma. Bir buçukta baktım bana yine cevap yazmamıştı. Yine ona mesaj attım. Niye bana yine cevap vermiyorsun diye. Saat altı buçuktan işten çıktıktan sonra ben ayrıca eve iş alıyorum. Evde de çalışıyorum. Saat on buçuk on bir gibi ablası bana mesaj attı. Ne yapıyorsun dedi. Ben de iyiyim abla dedim. Dedi ki Mustafa'ya bugün hiç konuştunuz mu? Mesajlaştınız mı dedi. Ben de hayır abla dedim. Mesaj atıyorum ama bana cevap yazmıyor dedim. O da tamam dedi. Ne oldu dedim abla, bir yok bir şey dedi. Ben hani üstelemedim. Kapattım telefonu. Bu sefer Mustafa'yı aradım. Aradığım zaman ulaşılmıyordu. Tekrar ablasına mesaj attım. Abla ya dedim arıyorum ama ulaşamıyor. O da dedi ki biz de arıyoruz ama ulaşamıyoruz dedi. Acaba dedim hani iş yerinde de şarjı falan mı bitti? Bu yüzden mi hani ulaşamıyoruz? Hiç aklıma kötü bir şey gelmedi. Gece bir iki gibi yine aradım. Yine ulaşamadım. Tekrar ablasına mesaj attım. Abla dedim ya hala açmıyor telefonlarını. O da evet dedi. Babam şimdi onun en yakın arkadaşının evine gitti dedi. Onun iş yerini bilen birisinin evine gitti dedi. O, Hayır, hiç arkadaşını falan tanımıyorum.
Tanışıyor musun en yakın arkadaşıyla Mustafa'nın?
Hiç ya en yakın arkadaşını bile bilmiyorum. Cuma günü tekrar ablasına mesaj attım. Mustafa hala telefonlarımı açmıyor dedim. O da dedi ki evet Nurhan biz de ulaşamıyoruz ya dedi. Karakola gideceğiz ama yirmi dört saat olmadığı için kayıp haberi verilmiyormuş dedi.
Peki son zamanlarda Mustafa'da farklı bir şeyler hissettin mi?
Bir hafta içerisinde çok geç cevaplar atıyordu bana. Zaten nedenini de biliyordum. Babasına yardım ettiğinden dolayı. Zaten vardiyeli çalışıyor. Eğer gece çalıştığı zaman gündüz hiç konuşamıyoruz.
Gün içinde ne kadar konuşuyordunuz Mustafa'yla?
En fazla ya bir mesaj ya iki mesaj. Çünkü benim saatlerim ona uymuyor. Onun saatleri bana uymuyordu. Telefonla konuşmamız da haftada ya iki kere ya bir kere en fazla. Bir senedir nişanlıyız. Ne ben onların evine gittim ne Mustafa bizim eve geldi. Bayramlarda geliyordu ama ben gitmiyordum bayramlarda onun evine. Sadece bir kere gittim. O da ablasının nişanında gittim evlerine. Dışarıda da düzgün buluşamıyorduk. Buluşsak bile yani yanında illa birisi oluyordu. Ya ablam oluyordu, teyzem oluyordu. Mustafa ile iki ay içinde konuşup anlaştık her şeyi. İki ay içinde tabii ki birbirimizi sevdiğimizi söyleyemeyiz. Bir insanı ne kadar iki ay içinde tanıyabilirsin ki? Sözlendikten sonra zaten artık Her şey başladı zaten. Ben onu sevmeye başladım. Mustafa ile çok iyi anlaşıyorduk. Yani her şeyimiz birbirine çok uyuyordu. Bana gerçekten çok değer veriyordu yani. Çok iyi bir insan gerçekten. Ya inanmadım, hani herkes diyordu kaybolmuş, ben hiç böyle normal insanlar gibi oturdum. Hayır ya diyordum, kaybolmuş olamaz diyordum. Hani hala inanmıyorum gerçekten, hani çıkıp gelecekmiş gibi hissediyorum.